TRT EBA özel içerikleriyle 21 Eylül'de yayında. TRT Milli Eğitim Bakanlığı işbirliğinde TRT EBA İlkokul, TRT EBA Ortaokul ve TRT EBA Lise'yi 18 milyon öğrencinin hizmetine sundu. TRT EBA bugüne kadar 3344 ders ve etkinlik yayınlayarak büyük bir başarıya imza attı. Yeni dönemde yayınlanacak 4000'i aşkın yeni videonun çekimleri son hızıyla devam ediyor. Ders yayınları dışında öğrenci, öğretmen ve velilere yönelik eğitici ve ilgi çekici içerikler sunan tasarım ve beceri atölyeleri, özel eğitim, Bizden, Hazır mısın ve Öğretmenler Odası programlarının yayınları da devam edecek. Yeni dönem ders yayınları 21 Eylül Pazartesi başlıyor.